Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Ne Der T V'den herkese merhabalar. Ne Der T V bu videosunu tercih dönemine hazırlık amacıyla sizler için çekiyor. Yanımızda Orta Doğu Eğitim Kurumları'nın Rehberlik Zümre Başkanı Canberk Hocam var. Sizlere onunla bu tercih döneminde yirmi Temmuz itibariyle başlayacak süreçte nelere dikkat etmelisiniz? Onları onunla konuşup paylaşacağız ve yardımcı olmaya çalışacağız. Hoş geldin Canberk Hocam.
Hoş bulduk hocam. Teşekkürler.
Şimdi öğrencilerin birçok konuda soruları oluyor. Bana Instagram'dan gelen, koçluğunu yaptığımız öğrencilerin genelde dönütlerinde genel olarak bizler biliyoruz, sizler de biliyorsunuz ama hı hı. buradan binlerce kişiye yardımcı olmaya çalışalım istiyorum ben. Örneğin birinci sorumuz şu. Öncelikle tercih döneminde öğrencilerimiz neye dikkat etmeli? En çok sorulan konu budur hocam. Sıralamaya mı, puana mı dikkat etmesi gerekiyor hocam?
Şimdi öncelikle tercihlerde mutlaka her iki sonuçta çıkıyor. Yani hem puan değerimiz çıkıyor hem de sıralamamız çıkıyor. Yalnız bu noktada dikkat edilmesi gereken en önemli husus bence sıralamalar. Çünkü sıralama sizin sınav sonuçlarına göre tam olarak nerede olduğunuzu gösteren en net ifade. Sıralamalara göre tercihlerimizi yapmak her zaman en sağlıklı sonuç olacaktır. Öncelikle Ö S Y M'nin yayınlamış olduğu bir kılavuz var. Bu kılavuzu mutlaka her adayın baştan sona ciddi bir şekilde incelemesi gerekiyor. Bu incelemenin sonucunda karar verdikleri bölümlerin sıralamaları ile ilgili, ki bu sıralamalar bir önceki yılın sıralamalarıdır. Bunlar kesin bir sonuç ifade etmez. Yani bu sıralamalar duruma göre, sınavın zorluğuna göre tabii ki değişecektir. Ancak bu sıralamalar bize geçen seneki durumun özetini verir ve bize bir yol haritası sunar. Biz de ona göre tercihlerimizi profesyonel bir yardımla mutlaka yapmak durumundayız.
Onu çok önemsiyorum ben hocam. Profesyonel yardım derken yani hı hı. öğrenci sezgisel olarak neyi hissediyorsa ya da neyi en çok istiyorsa ona göre yapması daha mı doğru olur, yoksa illaki profesyonel yardıma ihtiyaç duyar mı? Ya da ne bileyim şöyle sorayım. Sıralamayı kendisi yaptı, istediğine hı hı. göre sezgisel olarak ve işte kendi hayalleri doğrultusunda olan bazı öğrencilerimiz var. Hı hı. Biliyorsunuz sizler de binlerce öğrenciye hitap ediyorsunuz. Öğrencilerin birçoğunun bazen şöyle bir düşüncesi oluyor. Ben şuradan başka bölümde okumak istemiyorum ya da şu üniversite olsun illa diyor ya.
Evet.
Yani illa ona göre sıralayıp, isteğine göre, dileklerine göre sıralayıp, hı hı. ondan sonra ailesinin desteğini de ya da işte her türlü maneviyatını hı hı. da alıp ondan sonra mı sizlere gelmeli? Yani uzmanına danışmalı, yoksa kendi kendine de yapılabilen bir şey mi bu?
Açıkçası bu yelpaze biraz geniş. Yani birçok öğrenci kararını vermiş, hangi üniversiteye ve hangi bölüme gitmek istediğine net bir şekilde karar vererek bize geliyor. Ancak birçok öğrenci de henüz bölümler hakkında bile tam anlamıyla fikri olmayarak da gelebiliyor. Bu noktada tercih listenizi oluştururken biliyorsunuz yirmi dört tane tercih hakkınız var. Bu tercih listesini oluştururken tabii ki hepsini doldurmak zorunda değilsiniz. Yani yirmi dört tercihten on tercih de yapmak isteyebilirsiniz. Bu tamamen öğrencinin beklentisine ve hedeflerine bağlı. Bu noktada tabii ailenin de ister istemez bir desteği ve önerileri oluyor. Ama bu noktada bence tercihleri mutlaka öğrencinin istek ve hayallerine göre yapmak çok daha sağlıklı olacaktır.
Tabii tercihleri yaparken de çok dikkat etmek gerekiyor. Tercih sıralamanız çok önemli. Yani bir bölümü çok istiyor olmanız size ilk sıraya yazdığınızda gelecek diye kesin bir durum yok. O yüzden profesyonel yardımdan kastettiğim buydu. Tercihleri yaparken mutlaka tercih listelerinin sıralamasını, üniversitelerin kontenjan durumlarını, özel koşullarını mutlaka bilerek yardım almak en sağlıklısı olacaktır.
Teşekkür ederim hocam. Ölü tercih denilen tercih kısmından korktuğunuz için bunu söylüyorsunuz değil mi? Yani sezgisel olarak davranırsa veli ve öğrenci, yani uzman yardımı almazsa bazı tercihler sanırım ölü tercih, yani çöp tercih oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Ondan dolayı da gereksiz yere yirmi dört tane dediğiniz o kısmın bazılarını yemiş oluyor galiba, değil mi?
Evet. Evet, ne yazık ki böyle.
Evet. Peki bir soru daha olacak hocam. Daha çok şöyle bir konu geliyor bana karşıma. Bu yeni açılan üniversitelerin taban puanı veya işte sıralaması belli olmadığı için hı hı. bunlar da nasıl bir sezgi izlemeleri gerekiyor?
Açıkçası şöyle bir yöntem izleyebiliriz. Belli üniversiteler birbirlerine çok yakın olan illeri örnek alırım. Örneğin Aydın'daki bir üniversitede mevcut olan bir programın Manisa'da bir programı açılacak aynı isim ve kontenjanla. Birbirine yakın sosyoekonomik, kültürel anlamda da uzak olmayan kentlerin sıralamaları çok fazla değişmez. Ancak bahsettiğimiz üniversitelerin bulunduğu yerler büyük metropoller, örnek veriyorum Ankara, İzmir veya İstanbul gibi büyük metropollerse mevcut üniversitelerin aynı düzeyine hemen hemen yakın olacaktır. Yani çok fazla bir oynama olmayacak. Bu yüzden yeni açılan kontenjanlarda da şöyle bir durum var. Genelde bu sorular geliyor. Hocam bu kontenjan yeni açılmış. Ben ilk tercihime yazarsam veya tercihime yazarsam bana kesin gelir mi? Bu durum şöyle. Oraya sizin gibi belki on bin kişi yazacak. Sıralaması kontenjanında örnek veriyorum altmış kişi olsun. Bu on bin kişi içerisinden en iyi altmış kişiyi oraya yerleştirecek. Yani o kontenjanın boş olması sizin yazdığınızda kesin geleceği anlamına gelmiyor ne yazık ki. Orada da çok dikkatli olmak lazım. Boş kontenjanları da yazarken mutlaka okulun hem niteliği hem niceliği hem de coğrafi veya sosyal anlamda nerede olduğuna dikkat etmek gerekiyor.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok güzel bilgiler.
Rica ederim.
Daha bitmedi. Bana gelen çok fazla soru var bunlarla ilgili. Özellikle demin konuştuğumuz mevzuda hani hayalleri sıralamak filan, bu öğrencilerin galiba yüzde yirmilik kısmını filan kapsıyor. Yani ilk on bin, yirmi bin, sanırım otuz bin bandındaki öğrenciler hayalleri doğrultusunda tercih yapabiliyorlar.
Evet. Evet.
Ama bunun daha aşağısına düştüğümüz zaman benim öğrencilerimden açıkçası biraz daha hani orta düzey öğrenciler de var. Ve onlar da demin konuştuğumuz şekilde kervanı yolda düzme peşinde oluyor maalesef birazcık.
Evet. Evet.
Hani o olmazsa şu olsun, bu olmazsa hı hı. bu olsun şeklinde. Özellikle ben şimdi eşit ağırlık ve sayısal şeklinde ayıracak olursam bazı branşlara, bazı bölümlere baktığımızda hı hı. eşit ağırlıkta şu anda bizim dönemlerimizdeki, bizim zamanlarımızdaki gibi olmadığını görüyorum. Ben yani iki üç tane matematikle çok ağır sayısal derslerin olduğu bölümleri seçmeye çalışıyor çocuklar.
Evet.
Bunu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bu çocuklar, atıyorum, afaki konuşuyorum, bir iki tane matematikle sözeli iyi yapmış olmasına rağmen hı hı. bir eşit ağırlık öğrencisi ekonometri, ne bileyim işte işletme, iktisat, gibi, Çeko gibi bölümleri tercih etmeye çalışıyor. Sizce doğru mu?
Açıkçası şöyle, öncelikle seçtiğiniz bölümün, yani netleri tabii ki çok önemli ama öncelikle o bölümün mezun olduktan sonraki iş imkanları ve bu bölümü gerçekten isteyip istemediğiniz çok önemli. Yani herhangi bir bölüme yerleşebilirsiniz ama sağlıklı bir şekilde de bitirebilirsiniz ama bitirdikten sonraki iş olanakları çok önemli. Ülkede biliyorsunuz sayısalda belli başlı bölümler vardı. Tıp fakültesi ve mühendislikler gibi. Genelde de rağbet o tarafadır. Eşit ağırlıkta da en popüler alan hukuk fakültesi hı hı. ve psikoloji, P D R gibi alanlardır. Tabii ki her bölümün kendine göre bir kıymeti ve değeri var. Ancak ne yazık ki bitirdiğinizde sağlıklı bir alana yönelip oradan mezun olarak iyi bir kariyer ve hayat düzenlemek istiyor. Bütün öğrencilerin hedefi bu. Tabii ki her bölümün gerektirdiği sizin de dediğiniz gibi belli netler var. İşletme, iktisat gibi bölümler eğer matematik alanında çok fazla yeterliğe sahip olmayarak yerleşirseniz, tabii üniversitelerin farklı düzeyleri de var. Örnek veriyorum, Taşra Üniversitesi dediğimiz daha iç kısımda bulunan üniversiteler diğer üniversitelere göre çok daha az netlerle öğrenci alabilir. Ama tekrar söylüyorum, bölümün niteliği size uygun olup olmaması bence çok daha önemli.
Yani diyorsunuz ki hayat boyu sizin mesleğiniz olacak bir tercihte bulunuyorsunuz ve bu işi severek, zevkle, güzel bir şekilde yaparsanız buradan zaten para kazanırsınız.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, evet.
Yani illaki şu işte çok güzel para varmış, bu işte çok güzel bir imkan varmış şeklinde düşünmek yerine hı hı.
Evet. Hı hı.
kendi zevkleri doğrultusunda ilerlerlerse daha iyi olur diye düşünüyorsunuz. Benim merak ettiğim hocam, size zahmet olmazsa iki konu daha var. Birincisi özel okullarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani vakıf üniversiteleri mi yoksa kişisel üniversiteler mi? Bunların yüzde elli burslusu mu? yüzde yüzlü burslusu tabii ki hani hı hı, başarılıdır ama hı hı. velilerin en çok merak ettiği şeyden bir tanesi benim yüzde yüz burslu kazanan öğrencimin bursu nasıl gider? Yani kaybedersek ben ortada kalıveririm, gelir düzeyim zaten ben bunu çıkaramam diye bir endişeleri oluyor ve özel okullara <clears throat> birazcık uzak duruyor velilerimiz açıkçası ama öğrenciler de bir o kadar özel okullardan burslu olarak ben girebilirsem gireyim düşüncesindeler.
Anladım. Evet. Şimdi öncelikle özel okullar herhangi bir disiplin cezası almadığınız takdirde veya YÖK'ün belirlemiş olduğu eğitim süresini aşmadığınız takdirde hiçbir şekilde bursunuzu kesmez. Hı hı. Zaten bunu ilk başta tercih kılavuzunda da çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Tercih döneminde de üniversiteleri, özel üniversiteleri ki bu konuda özel üniversiteler gerçekten çok ciddi bir şekilde destek sağlarlar. Onlarla irtibata geçip de öğrenebilirsiniz. Ancak net bir şekilde söyleyebilirim. Bu bahsettiğim iki durum dışında, yani disiplin cezası hı hı. veya yasal eğitim süresini aşmadığınız takdirde hiçbir şekilde bursunuz kesilmez. Hı. Özel okulların burslu alanlarını yazmak mı, devlet yazmak mı? Bu açıkçası tamamen yine öğrencinin ilgi ve isteğiyle alakalı bir durum. Ben önerir miyim? Evet, çok iyi özel üniversiteler, teknik anlamda altyapıları çok kuvvetli olan üniversiteler var. Tabii burada tekrar söylüyorum, devlet üniversitesi ya da özel üniversitesi diye bir ayrım yapamam. Mutlaka onlar da çok kıymetli akademisyenler, diğer tarafta da öyle. Ama özel okulların teknik imkanları ve sunacakları bir nebze olsun fazla. Bunu da bilmek gerekiyor.
Çok güzel hocam. Çok sağ olun. Teşekkürler. Bunun yanı sıra şöyle bir düşüncemiz var gene gelen sorulardan yola çıkarak. Bu özel üniversiteler genelde herhalde kurslar, bunların tanıtımları yapılıyor büyük ihtimalle.
Evet, yapılıyor. Doğru.
Ya da hatta bazı okullara yönlendirme yapılıyor filan, işte gezinti yapılıyor filan. Ben bazı öğrencilerimizde ve bazı velilerimizde şunu duydum. Bazı üniversitelerin yurt dışı bağlantısı var.
Var.
Ve bazı senelerde yurt dışında önemli yerlerde stajlar ayarlayabiliyorlar.
Evet.
Bunların kariyer planlamasında faydası olur mu çocuklara?
yüzde yüz olur. Örneğin tüm üniversitelerde hemen hemen olan bir uygulama Erasmus dediğimiz bir uygulama var.
Evet.
Yani öğrenciler eğitim süreleri boyunca belli bir dönem yurt dışında tüm üniversitelerin akreditasyonu olan üniversitelerle çok rahat bir şekilde gidip eğitimlerini orada devam ettirebiliyorlar. Bu hem okuduğu dönemki eğitimi açısından çok büyük bir fayda sağlıyor. Mezun olduktan sonra da çok ciddi bir anlamda belki de çok ilk etapta bile C V'sine çok rahat ekleyebileceği bir deneyim oluyor. Bu noktada ben özel üniversitelerin, tekrardan söylüyorum, bu tip ciddi anlamda desteği var. Devlet okullarının da var. Bunu da net bir şekilde söylemiyorum. Birçok devlet okulunda yurt dışı üniversitelerle öğrenci değişim politikası noktasında ilişkileri var.
Türk-Alman Üniversitesi'nin sanırım böyle bir bağlantısının olduğunu duymuştum.
Evet, evet, evet.
Çok etkili, önemli bir okul oluyor ve son zamanlarda İzmir Ekonomi Üniversitesi biraz ön plana çıktı, revaçta gözüküyor.
Doğru. Hı hı.
Peki hocam bir şey daha soracağım. Yani biz hep şeyi baz alıyoruz. İyi ve orta düzeydeki öğrencileri. Peki bundan daha düşük seviyede altı yüz bin bandında bir milyonuncu sıralamada olan bir öğrenci.
Hı hı.
Sizce iki yıllık üniversiteye yazıp ya da yüksek okul yazıp ya da açık öğretim okumasını tavsiye eder misiniz yoksa mezuna mı kalmalı?
Güzel soru. Şimdi açıkçası şöyle. Önce insanın kendini tanıması lazım. Yani gerçekten bu süreci, sınav hazırlık sürecini ben nasıl tamamladım, nasıl geçirdim? Gerçekten ciddi anlamda bütün enerjisini ve potansiyelini bu sınav için kullanıp ortaya çıkan sonuca göre hareket edecekse evet, belki de iki yıllık ön lisans programlarını da deneyebilir. Ön lisans programlarını bitirdiğinizde bildiğiniz gibi D G S sınavıyla bunu lisansa tamamlayabilir. Hatta çok daha yüksek noktalara, doktoraya kadar bile çıkabilirsiniz. Yani bunun yolu açık. Ha, ama zor bir süreçtir. Çünkü ön lisansı bitireceksiniz, D G S sınavına hazırlanacaksınız, tekrar tercih yapacaksınız.
Evet.
Hani biraz daha meşakkatli bir süreç. Ama tekrar söylüyorum, kişinin kendini tanıması lazım. Bu süreç içerisinde ben farklı sebeplerden dolayı, sağlık sorunları olabilir, özel sebepler olabilir. Bunlardan dolayı sürece tam anlamıyla konsantre olamadım, daha iyisini yapabilirdim diyorsa, bana sorarsanız iki veya üç kere girmiş olması da hiç önem teşkil etmiyor. Kişinin sonuç itibariyle belki de tüm hayatını etkileyecek bir tercih. O yüzden ben kişinin kaç kere sınava girdiğinden çok gerçekten isteyip istemediğinin daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel bilgiler. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sizlere Orta Doğular eğitim kurumlarında zaten ulaşabilecekler.
Tabii ki.
Kendi öğrencilerimiz de e, orada sizlerden destek alacaklar.
Evet.
Güzel, engin bilgilerinizden yararlanacaklar tabii ki. Son bir soru soracağım hocam.
Tabii.
Ondan sonra da daha sonraki konuğumuzu alacağım. İbrahim hocamla görüşeceğim ve onunla ilgili de daha sonraki süreçte ne yapılması gerekiyor, kariyer planlamasında ve velilerimizin bu süreçte neler yapması gerektiğiyle ilgili konuşma yapacağım. Bizim bu videomuz biraz daha sizleri direkt öğrenciye odaklı olarak öğrencinin ne yapması gerekiyor, ne gibi bir psikolojiyle, ne gibi bir mental düşünceyle bu tercih dönemini atlatmalı.
Hı hı.
Yani sanırım biraz panik yapmamalı, biraz soğukkanlı olmalı, değil mi?
Evet. Evet.
Yani demin de dediğiniz gibi iki üç sene bile sınava giriyor olmak çok büyük bir erinti değil hayatta, çok büyük bir kayıp da değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bunu nasıl yönetmeli bir öğrenci? Yani siz öğrenci olsaydınız ya da sizin çocuğunuz üniversite sınavında tercih döneminde olsa ne yapmasını beklerdiniz?
Hı hı. Ya bu noktada ben öğrenci ister kursa gitsin gitmesin. Yani kursa gitmiyorsa okulundaki rehberlik departmanıyla veya bir kurs eğitimi alıyorsa mutlaka rehberlik birimiyle kendi tercihleri noktasında mutlaka zaten iletişime geçmeli. Ama bu noktada eğer tabii tercihler yapılırken ister istemez ailenin de bir müdahalesi oluyor. Şimdi bu müdahaleyi kontrol edip doğru bir noktaya kanalize etmek için hem aileyle de gerekiyorsa görüşmek gerekiyor. Çünkü örnek veriyorum, çocuğun hayalleri ve isteği çok farklı ama ailenin orada müdahalesi. Çünkü tercihlerde bunu çok yaşıyoruz. Yani elimizdeki veriye göre hareket ettiğimizde sonuç, örnek veriyorum, A çıkıyor ama A'yı çoğu zaman veli belki istemiyor. Diyor ki bu olmaz, bu şekilde yapalım. Ne yapalım? Peki B yazalım. Ama B de çocuğun isteği değil. O yüzden böyle olduğu zaman yani bir öğrencinin, bir bireyin belki hayatının en ciddi kararını orada belki de kapatmış oluyoruz. O noktada öğrenci eğer ailesiyle iletişim noktasında bu tercihlerde özellikle, çünkü çok karşılaştığım bir durum, problem yaşıyorsa veya yaşayacağını düşünüyorsa ilk etapta direkt tercih dönemleri başlamadan bile direkt rehberlikle bu konuda bağlantıya geçip yardım alması bence hayati derecede önemli.
Evet. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bir şey de ben eklemek istiyorum. Özellikle şunu dikkat etmenizi istiyorum sizden. Bazı üniversitelerin, hocam siz de katılacaksınızdır. Bazı üniversitelerin kampüsleri farklı şehirlerde olabiliyor. Yani Ankara'daki bir üniversitenin arkadaşlar bir bölümü Adana'da çıkabiliyor.
Olabilir, evet.
Yani <laughs> benim böyle öğrencilerim de vardı. Yani Ankara'daki üniversite diye yazıyor, Adana'da yeri olmuş oluyor. O yüzden de bu daha sonrasında oraya asla gitmeyeceğini düşündüğü için puanında düşme yapıyor, değil mi?
Tabii ki. Evet.
Bir de ondan bahseder misiniz? Yani puanda düşme, tercihte gidip tercih edip gitmemek mi, nasıl?
Hı hı. Hı hı.
Hani ona bir açıklık.
E, Sayın Hocam, tercihlerde bulunduğunuz andan itibaren, tercih listenizi Ö S Y M'ye bildirdikten sonra yerleştiğiniz andan itibaren isterseniz okula gidin kayıt yaptırın, isterseniz kayıt yaptırmayın. Diploma puanınız yarı yarıya gelecek sene için kesilir. Örnek veriyorum, bir öğrencinin diploma notu yetmiş olsun, kırk iki puan bir ortaöğretim başarı puanı gelir. Şu an için problem yok. Tercih yaptı, yerleşti. Bakın tekrar aynı şeye geldik. İstemediği bir bölümü yazması büyük bir problem yarattı. Vazgeçti. Seneye tekrar sınava girecek. kırk iki puanın yarısı kesilir ve gelecek sene yirmi bir puan gelir.
Evet.
O yüzden istemediğiniz, emin olmadığınız bir bölümü kesinlikle tercih listenize eklemeyin.
Bu aile baskısı da olsa ya da ne bileyim işte bir daha bir sene daha ben bu şeyleri yaşayamayacağım, artık sıkıntı olacak benim için gibisinden şeyler dahi olsa.
Kesinlikle öyle. Ya kesinlikle öyle. Çünkü şimdi birçok insanın istediği yüksek standartlarda iyi bölümler. Bakın tıp fakültesini bile altı yıl biliyorsunuz temel anlamda. beşinci yılında bile bırakıp farklı bölümler için sınava hazırlanan ve yatay geçiş dediğimiz merkezi geçişle geçen başka bölümlere, örnek veriyorum mühendisliğe geçen çocuklar var. O yüzden hangi bölümden ziyade, bence burada tabii veliler de bizi izliyordur büyük olasılıkla.
Evet.
Hangi bölümden ziyade gerçekten öğrencinin mutlu olup olmadığı, tabii ki hayatın gerçekleri de var. Yani bir dengeyi oturtmak zorundayız ama minimum düzeyde öğrencinin kendi isteğiyle okuduğu bir bölüm mezun olduğunda muhatabı olduğu insanlara da fayda sağlamasıyla alakalı olacak. Örnek veriyorum, eğer ben hiç e, doktor olmak istemiyorsam ya da sağlık alanında çalışmak istemiyorsam mezun olduğumda mutsuz bir şekilde mezun olacağım ve belki yarın öbür gün hastalarla çok rahat bir şekilde iletişim kuramadan mutsuz bir şekilde görevimi yapacağım. O yüzden hem mezun olduğunuzda muhatabınız olan birime karşı sağlıklı bir şekilde hizmet verebilmeniz için de gerçekten sevdiğiniz alandan eğitim almak bence çok daha önemli.
Çok teşekkürler hocam. Engin bilgilerinizle bizimle paylaştığınız için.
Teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, değerli velilerimiz, Ne Der T V'den tercih döneminde sizlere faydası olması adına çektiğimiz videoda Canberk Hocam bizlere destek verdi ve birikimiyle, tecrübesiyle bizlere ışık tutmuş oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar, Ne Der T V'den ayrılmayın. Tercih döneminde de başarılar diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.